Rüyada dalak görmek ne anlama gelir? Rüyada dalak görmek, rüya sahibinin iş hayatı içinde göstereceği sabra, azme ve bu vesileyle iyi bir duruma gelmesini işarettir. Rüya gören kişinin hayırlı ve büyük kazançlar elde etmesine, sıkıntılarından bu sayede kurtulmasına, aile hayatı içerisinde yaşanan problemlerin sona ermesine delalet eder. Rüyada iki dalağın olduğunu görmek ise rüya sahibinin malının artacağına, iki dalağı olduğunu görmesi kişinin hayatında çeşitli değişiklikler olacağına işarettir. Rüyada dalak yediğini görmek ise rüya sahibinin malının artmasına işarettir. Ayrıca rüya sahibinin hayatı boyunca sağlıklı, sıhhatli olmasına da işarettir. Rüyada dalağının patladığını görmek ise kişinin bir kayba uğrayacağını gösterir. Kişinin rüyasında dalağının patladığını görmesi bazı sıkıntılara işaret eder. Rüyada dalak ameliyatı olmak ise rüya sahibinin iş hayatında uzun yıllar boyunca kazanılan ve rahat ve huzurlu bir hayat sürmek, çocukların ve sevilen kişilerin sıkıntı çekmesini engellemek için biriktirmiş olan malın güvenilir kişiler tarafından korunmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.